Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsanevi açacağız. Belim gitti. Evet, efsanevi. Çok yavaşsın. Çok yavaşsın. Hadi artık. Gel kanka, gel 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 Kuzi gel Kuzi gel Kuzi Kuzi. <laughs> Evet, tıkla. Tıkla. Tıkla lan. Ha, yanlışlıkla ben tıkladım. Hiper şarjına seni. Of, bombok. İş var ya. Of. Delireceğim. Delireceğim. Hadi bir de Leon ol. Dur. Ne vardı? Spike Pro Leon. Leon almak istemiyorum ama kostüm var. Şöyle bir kostüm var. Bakın. Şöyle bir kostüm var, o yüzden şey yaptım ve Sam'de de var böyle bir. En sevdiğim kostümü Sam'i. Bana o kostüm çıktı. Evet. En sevdiğim kostüm bu. Abi. Çok iyi. Hemen ücretsizimizi de alalım. Evet.
Testleri kontrol ettim acaba.
Sus. Evet. Bu da bu kadar olsun. Bye bye. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Sağlıkla kalın. Bye bye. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.